Merhaba arkadaşlar. Benim bir öğrencim var, Arda.
Gitar patladı.
Gitarı <laughs> patladı arkadaşlar. Arda, nasıl patlattın gitarı? <laughs> Şu bir tane internette video var ya, udu patlayan dayı. Aynı onun gibi patladı arkadaşlar. Tam yerine yapışmamış.
Kalitesiz herif.
Bakın şöyle, aynen kalitesiz herif. Bak bak şöyle eğri.
Yapan
Bir de bak tuttuğu yerler arkadaşlar böyle. <laughs> Zaten çalamıyorum ben. Aynen. Şimdi arkadaşlar şunları temizleyeceğiz, gel. Aynen, video da çekiyoruz. Arda'nın annesi de burada. Arda çok özel bir arkadaşımız. La oğlum, gitarı patlattın lan.
<laughs> Senin yüzünden patladı. Sert çal dedi. Patladı.
Sen rock çalacağım dedim. Bunlar rock çalınır mı?
Ne bileyim, çalınır dedim.
Arkadaşlar, şimdi bunun altını temizleyeceğiz.
Temizle o zaman, ne yapayım?
Tamam.
Gitti. Öyle işte. Ne yapacaksın ya?
Geri çekiyoruz. Bu artık orada bu çekiyor.
Ben gitsene şeyde. Gideceğim mi?
Evet arkadaşlar, gitarın eşinin altını güzelce temizledik.
Kime gösteriyorsunuz?
O bir şeye gösteriyoruz, kameraya.
Ha, kameraya.
YouTube'da yayınlanacak. Artık Arda ünlü oldu. Arda Aynen.
Ben TikTok'um var ki zaten.
TikTok'un var mı?
TikTok'um var.
İyi. Şimdi arkadaşlar şu bölgeyi de temizleyeceğiz.
Görüyorsunuz buradan iki tane arkadaşlar kürdanla tutturmuş arkadaşlar.
Kürdan değil ki onun ismi şey.
Yok, şurada iki tane bak delik var ya, buradan kürdan sokmuşlar da. Normalde buradan vida atman lazım ya. Ya da vidalar arkadaşlar şuradan atarsanız daha iyi olur. Çünkü şu şöyle dönme etkisi yapmak istiyor. Teller böyle çekiyor.
Pop, yoksa pop.
<laughs> Aynen patladı yani, yoksa bok. Bu dönme etkisini gidermek için arkadaşlar vidaları atıyorsanız buradan atmanız gerekiyor. Çok iyi klasik gitarlarda vida yoktur. Onu ustalar güzelce ayarlarlar ama böyle uygun gitarlarda vida var. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi eski yapıştırıcı izleri var. Bunları çıkarmamız lazım. Yoksa yapıştırıcıyı tutar.
Sen bir yandan işlemi yapmasan iyi olur vallahi.
Hı?
Sen bir yandan temizlesen iyi olur.
Aynen temizliyoruz. Arda çok özel bir arkadaşımız. Bazen bana kızıyor, bazen sinirleniyor ama aramız fena değil yani.
Gözü görmüyor herhalde.
Aynen. Bir zımpara, kalın bir zımpara lazım. Oraları temizleyelim.
Temizledin ya.
İyice temizleyeceğiz orada. Böyle uyduruk temizlediğimizde yapışmaz.
O adam gibi mi aynı?
O adam bak oradan iki tane şey atmış. Kibrit çöpü.
O adamı sevmedim vallahi. Bir de o.
Aynen, Çinli dayı. Arda ile gitar çalışıyoruz. Evet. Şu zımparadan bir parça alalım.
Makas kullansan ya.
Bak ulan Arda ne akıllı adamsın ya. Ben şimdi makası, Umut hocam makası bir bulsa kullanacak da.
Ya da testere kullan.
Şunu kullanalım. Bu sünger zımparayla temizleyelim.
Testere kullan.
Arkadaşlar bunu çok iyi temizlemeniz lazım. Zaten bütün emek burada.
Nasıl şey bomba gibi patladı ha.
Aynen, çünkü orada bir güç var. O gücü aşıyor şey. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra böyle bomba gibi bir tane video var, o çok izlendi. Adam ut çalarken böyle pot ediyor, patlıyor. Bir de utta daha çok tel var. Gerçi udun kapak basıncı az yani.
Bence bu bir gün değil bir ay sürer.
Bu mu?
Bir ay sürer gibime geliyor.
Yok yok, o kadar değil canım. Ben şimdi bunu yapıştıracağız yani. Yapıştıracağız, yapıştırıcı tutmuyor.
Kimi insanlar gece gündüz bunu bir günde bitiriyor.
Bir tane video izledim, bir günde bitirmişti bu gitarı. Bundan daha uzun süre.
Onlar ama şey video çekiyor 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 yapıştırıyor, sana öyle geliyor. Öyle bir günde, keşke bir günde bitse. Bir günde bitse bir sürü para kazanır. Aynen, bu daha dişli.
O zaman Enes Batur kandırıkçı yarı.
Enes Batur. Ben hiç izlemedim videolarını. Oh.
Ama çok patlayıcı videolar çıkıyor.
Aynen.
Bir tane şeyi patlatmıştı. Demirden tenekeyi patlatmıştı.
Ya millet seviyor. Bizim
Gitarı da kırıyordu.
Allah Allah.
Salak, gitar kırılır mı sözde?
Salak herif.
Ben gitarı almak için zor biriktiriyorum parayı.
Sağlak herif. Salak demedik değil mi? Sağlak dedik. Çünkü solak gitarı kırıyorsa sağlaktır.
Sağ. Almış bir de gülüyor. Lan gitar şimdi uçuyor.
İşte onu izleyenlerde suç, izleyenlerde.
Niye çekmişse videoyu. Hiç beğenmedim ama anında kapattım.
Böyle daha hızlı olacak.
Üstüne bir de ne diyor biliyor musun? Şimdi küfür etti üstüne de.
Ne? Allah Allah, vay saygısız. Sen de hiç küfürü sevmezsin değil mi Arda?
Yalanı söylemeyeyim, seviyorum biraz.
Küfür adamı rahatlatıyor mu? Ne yapıyor?
İçimden binince defa söylüyorum. Sonra da kahkaha atıyor.
Şimdi bunu sanırım Japon gibi bir yapıştırıcıyla. Arkadaşlar bu gitarları hızlı yapmak zorundalar. Onun için hızlı yapıştırıcı kullanıyorlar. İnanın bu gitar bizim bu kadar uğraştığımızdan daha kısa sürede bitiyor bir gitar.
Orada adam bana sen sert mi kullanıyorsun dedi. Sert kullanıyorsam en kaliteli yapıştırıcımı kullanıyorum dedi. Ama içimden gidiyor dedim. Sen yapmıyorsun, yalan atıyorsun değil mi dedim. Yo, yemin ederim yalan atmıyorum dedi. Bence kazıkçı öyle.
Bunlar Çinliler yapıyor. Honki monkiler.
Wonky Wonky kim be?
Çin'de arkadaşlar dev gibi atölyeler var, fabrikalar var. Orada
Sen de yoksa Çin misin?
Çinli olsak
Çinliler çok çalışıyor değil mi? Çok çalışıyor.
ya, bir de Çin'de mesela işçilik ucuz diye insanların kafasında var da asıl Çin'de elektrik neredeyse bedava. Su bedava. Devletin teşviği var yani.
Çin'de elektrik yok diye biliyorum.
Şu an o elektrik olmasa bunlar nasıl yapılsın abi?
Eskiden yokmuş ama.
Yoktu işte, adamlar ondan sonra baktı. 1 milyon.
İlk önce Türkiye'ye elektrik gelmiş bence.
Yok ya.
Elektrik önce Amerika'da çıktı değil mi? Edison, Thomas Edison'la Nikola Tesla kapıştılar. Thomas Edison dedi ki doğru akım. Nikola Tesla dedi ki alternatif akım. Sonra
Ben sana söyleyeyim, bu bir ay sürer bu gitar.
biraz emek istiyor canım. Bunu arkadaşlar vida da atacağız. Yani çok pahalı bir gitar olmadığından. Şu altında takoz.
Sen daha kaliteli bir şeye dönüştür.
Aynen altında takoz o da var.
Şey var.
Kalın.
Pina. Pena.
Şimdi altında bunun balkonlar var. Bir de bazı yerlerini daha sağlam yapabilmek için işte hızlı yapıştırıcının sıkıntısı var arkadaşlar. Çıkarmak da çok zor.
Onda da zaman mahvetmiş gitarı.
Şimdi böyle çizikler açtığımız zaman yapıştırıcının tutunacağı kanalları arttırmış oluyoruz. Yapıştırıcı bu kanalların içine göre yüzey alanını arttırıyoruz arkadaşlar. Şu köşeler çok önemli. Dikkatli çalışmamız lazım. Cilaya kaçırmamak lazım. Yapıştırırken de bu kenarlara bant çekeceğiz ki yapıştırıcı taştığı zaman. Şimdi bazıları diyor abi bu köprüyü kendim yapıştırabilir miyim? Eğer şöyle özel işkenceleriniz varsa
İyi böyle.
yapıştırabilirsiniz. Yoksa normal işkenceyle yapışmaz arkadaşlar. Bunlara özel yaptırdık. Bunlar köprü yapıştırmak için sadece kullanılıyor. Ha başka işler için de kullanırsınız da boyları uzun olduğu için çok basınç yaratmıyor ama köprü için yeterli. Gördüğünüz gibi pirinçten bunları Valerian Tools'tan almıştık. Türk malı.
Gitar tozlandı.
Yani olunca temizleyeceğiz. Arda nasıl patladı ama?
<laughs> Hatırlatmasan iyi olurdu.
Boğam etti.
Elimde patladı ama.
<laughs>
Dedim acaba gitar değil de şey mi, dışarıda bomba mı patladı?
İyi ki benim burada patladı.
Yoksa vallahi tamirci aradım 5 saat.
Ay. Oğlum tamirci nereden bulacaksın? Yok ki.
Edremit'te İzmir'de olsam bulurdum da burada.
Ha İzmir'de var canım. İzmir'de çok değerli ustalar var. Ama bu uyduruk gitarla uğraşırlar mıydı bilmiyorum.
1 milyar verseydim uğraşırlardı eşek gibi.
Biraz daha eşek gibi değil de severek diyelim değil mi?
Yo, İzmir'in insanları kötü, sen bilmiyor musun demek ki.
Öyle demeyelim. Arda. Oğlum içeri mi attı?
Ben gittim.
Aynen. Ne yaptılar ki İzmirliler sana?
Hepsi bana küfür etti.
Hadi. İzmirliler Arda'dan özür dileyin.
Hele o Esma ablanın Elame amcayla Esma abla falan onlardan şeyler küfür etti.
Şimdi böyle güzel yapacağız ki. Yüzeyin pürüzlü olması bizim için iyi.
Acaba gitar ya psikologlar mı çalsaydı en çok gitarı?
Ne?
Acaba diyorum en çok psikologlar mı çalsa bu gitarı?
Niye?
O küçük çocuklara iknasına olsun diye. Mantıklı değil mi? Yapabilir.
Evet. Aynen. Şöyle. Ha yok şöyle ters. Evet. Böyle tutturacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralardan da iki tane vida atacağım. Onlar da güzel gizlemek için güzel şeylerim var. Aa.
Yapıştırıcılarım mı?
Evet. Ama bunu evet.
Diyecektim. Bence bu artık kullanılmaz. Yenisini yapsak daha iyi.
Yapıştırdıktan sonra mı gitar şey atacaksın?
Şimdi şurada kılavuz delikleri var. O kılavuz deliklerinden bu ya işin yerini bunlar belirliyor.
Bir de kılavuz deyince bir sürü kılavuz var. Hangisini diyorsun?
Hangi nasıl bir kılavuz?
Video olarak kılavuz var. Şey var. 3 tane çeşitli kılavuz var.
Sen baban ne iş yapıyordu?
Elektrikçi.
Elektrikçi. Sen de anlıyor musun elektrikten?
Az çok. Fazla anlamıyorum. Sadece malzemelerden anlıyorum.
Aa, pederle anlaşamıyor musun?
Kavga ettiğimiz için bir de.
Şimdi arkadaşlar bu burada olduğu için şöyle bunu tutturmak için kullanıyorum. Yerini belirlemek için. Ondan sonra yapıştırma işlemine geçeceğiz.
Bu bence bugün yapışmaz.
Tabii o 24 saat beklemesi lazım. Şimdi bunu yapıp evet, kenarına şu bant çekeceğiz. Yapıştırmak için. Bant, kağıt bandımızı bulalım arkadaşlar.
Allah aşkına sen tırnak makası gibi bir şey koymuşsun oraya, hiç hoşuma gitmedi.
Ne?
Görmüyor musun anahtarlık?
O şey, şunu diyor Arda. Bu gitarın pinlerini sökmek için. Akustik gitarda böyle pinler oluyor. Böyle dırt dırt söküyorum bunları.
Ama gerçeği değil, süs.
Yok süs değil gerçeği lan. Metal hatta bu.
Ne? Onun büyükleri var ama.
Ne?
Onun, bu dediğimin daha büyükleri var.
Sen görmedin mi? Büyükleri var bunun böyle.
Onlar başka işte kullanılıyor olabilir. Bizim işte bunu kullanıyoruz. Şimdi buralara böyle
Bantlayalım.
bantlayalım ki yapıştırıcı taşmasın.
Bu bugün bitmez de 2-3 günlüğüne sürer. 2-3 gün.
Şimdi bunu yapıştırdık mı bir gün kalacak, tamam.
Kimi insanlar 2-3 gündür sürüyor. Onlar bilmiyor mu acaba?
Onların başka işi vardır. Benim de başka işim var ama benim birinci adamım kim? Sensin.
Ben.
Ha. Senin işlerini yapmam lazım.
Şuraya şunların hepsi kıpkırmızı, sarı kırmızı olsaymış burası çok hoşuma giderdi.
Sen de iyi Galatasaraylılık pompalıyorsun ha.
Bunlar da Karşı tarafta Hasan Bey'in kargosu ama.
Ne yapayım, seviyorum.
Tamam ver.
Bunun bir kargo ödemesi var yalnız.
Ne kadar?
Bitecek sanki de.
Ne kadar bakayım mı?
Bu bugün bitmez.
Bak bakayım.
Ben söyleyeyim.
Paran varsa vereyim.
1 milyarın olsaydı iyiydi.
Kapalı daha açar mı bugün?
Hı?
Benim 1 milyar vardı.
Açar açar.
Ne kadarmış?
Bugün de para da var.
25 liraymış.
Bozuk sesi geliyor ama acaba diyorum senin tornavidaların mı?
Şimdi
Tornavida olmasın acaba bozuklar?
koy, ben sana
Tamam.
Ne? Bu bir gün kalacak mı burada?
Uğraştığınızda kusura bakma abi ya.
Yok ya olur.
İyi beğendin ha gitarı, hiç beğenmedim ben ama.
Amacı da yok ya.
Aha, onu da buraya koy.
İnsanlar niye açmıyor dükkanı ya? Buraya mı koyayım? Kapıya mı koyayım?
Orada koy.
Bir yere koyayım değil mi?
Ha.
Tamam, sağ olasın. Dur yazayım üzerine gelince şimdi. Orada yazmaz çünkü. Tamam mı ablam? Sağ olasın abi, görüşürüz.
Evet arkadaş, çok yaşardım. Allah.
Oğlum sakın korona olmayayım. Korona olmam değil mi?
Vallahi olduysan hepimiz şu an korona olduk yani. Geçmiş olsun.
Dalga geçiyorum yalnız, korona olmam. Okula gitmiyorum ki nasıl korona olacağım?
Aynen, gitme okula, boş ver okulda. Okuldan hayır yok zaten.
Okuyup ne yapacağım? Okuyan sanki adam mı oldu şu ana kadar?
Vallahi maalesef Arda, sana haksızsın diyemiyorum.
Ama yalan mı? Okusam ne, okumasam ne? Her türlü ya gitarcı olacağım ya.
Bütün zengin müteahhitler ilkokul mezunu.
Aynen ben de işte inşaat mühendisiyim. Baktım onları zengin ediyorum. Dedim hiç gerek yok, bırak.
Onun yerine okuyacağıma gitarcı olurum da ya da elektrikçi olurum. Her türlü.
Elektrikçi ol, boş ver, gitarcı da olma. Ya elektrikçi ol.
Gitarcı dediğim sokakta çalmak. Senin gibi değil. O.
Ben sokakta çalıyordum ya oğlum işte.
Ben öyle demiyorum.
Nasıl?
Uyduruk çalacağım her türlü.
<laughs>
Milletin anlamadığı dilden.
Ha.
Milleti kandıracağım. Böyle çalınıyor, böyle kandırıyor deyip yalandan çalacağım ben. Düzgün çalmayacağım.
İyi. Aynen tight bond'la yapıştıracağız ya. Amerikan malı ha bu tutkal. Pahalı mı?
O adam da öyle demişti ama patladı. O adamınki niye patladı ya?
Adam değilmiş demek ki.
Onunki ama Japon bildiğimiz tutkaldı ya.
Aynen Japon malı.
Şimdi hatırladım. Şeylerde kullanılan tutkaldı. Ödevlerde tutkaldı. O zaman o yalancılığı belli olmuştu.
Ses daha iyi çıkıyor değil mi?
İşte daha net basıyorsun. Net bastın mı net çıkar.
Baskı fazla koymayalım da sonra
Fazla olacak ki taşacak yok. Fazla olmazsa yani bazı yerlere boşluk kalır. Zaten bu bazı yerlere boşluk kaldığı için gitmiş. Elimizi temizleyelim.
yıka da en iyisi.
Bu maalesef lavabomuz yok. Şimdi bizim atölye ahırdan hallici olduğu için.
Senin atölye atölye değil de sanki marangoz dükkanı. Marangoz dükkanı sanarsın. Her türlü testere şey, her türlü şey var.
Evet. Her türlü malzeme var dedi.
Malzeme var. Gitar malzemesinden daha çok şey malzemeleri var sanki.
Evet, çünkü onlar tamirde kullanıyor. Evet arkadaşlar, işkenceleri yerine takacağız.
Düşürdün ha. <laughs> Basma bakalım. Anlamadın değil mi gene dediğim şeyi?
Sen kendini yine bir salladın bir şeyler ama.
Kendi uydurduğum dilden konuşuyorum, anlasana işte.
Arkadaşlar Arda'nın kendi dili var. Ardacı. Arda dili edebiyatı.
Ardaca değil.
Küçük takozlar lazım bize ezmesin diye.
Tamam, şimdi bir şey denerim.
Sen dur, bayramlık ağzını açma Arda, dur.
Açtım sanki de.
Yok yok, açma. Biz küfürü sevmiyoruz değil mi?
Bir de küfürbazlar dinliyormuş.
Hı hı.
Allah. <laughs> Aklıma çok pis bir şey geldi ama söylemiyorum gene.
Yok aman ha.
Sen anladın.
Anladım onu. Şimdi kenarları da sıkacağız.
Su deposi nasi.
Nasıl patladı ama?
Bom!
Bo.
Sanki bomba patladı.
Vallahi billahi ya.
Seni ödün toptu, ben şaşırdım. Ağzım açıkta kaldı. Ben bu bir günde yapılır diyoruz da bu bir günde değil, bir dakikada biter.
O işte yapıştırıcıyı bekleyeceğiz.
Sen de daha önce gitar teli dışında bir şey yaptın mı? Gitarda.
İşte bunları yapıyorum.
Onu demiyorum, bugün dışında. Tel dışında yani.
Eğer ben olmasam bu gitar ne olacaktı? Çöp. Kalkar.
Çöp değil. Sadece havaya asılmış süs bir gitar.
<laughs> Biraz beni öv lan. Hocam iyi ki varsın de.
Vallahi ben öyle şeyler yapamam. Ne yapayım ben?
Aferin. Aferin. Kimse yalakalık yapma. Bu zaten ülkenin başına ne geliyorsa bu yalakalar yüzünden geliyor.
Ben
İşin lan, tamir edeceksin zaten.
yalakaları sevmiyorum. Bir de onlar yalancı oluyor.
Bak Arda olayı çözmüş abi. Yalakaların mesleğine yalancılık.
Yok bunu yaparım da, yok şunu yaparım da. Ha, hepsi ya palavra, palavra, palavra.
<laughs> Şarkısı bile var. Bir tane daha küçük takoz bulmamız lazım. Değil mi?
Allah'tan bugün
Allah'tan bana geldin ha. Yoksa uçluydu gitar.
evde patlıyormuş bir de.
Şimdi sen akordu düşük çekmişsin ya, evde patlamazdı. Burada gerçek akort çekince fazla yüklendi gitar. Hah, şuradan bir takozumuz da.
Gene o sevmediğim aleti çıkardın.
Neyi?
Tırnakları yapan.
Bu tırnak için değil ya. Bunu kendim eşik için yaptım. Şunları silerim.
15-20 dakika şöyle bir saat sonra da arkadaşlar bu bandı sökmemiz lazım. Çünkü yapıştırıcı bu bandı da buraya yapıştırır.
Oha, o
Telleri
bayağı iş istiyor.
İyi iş bu yani.
Yeniden gitar yapılıyor.
Geçen bir tanesini şurada vardı.
patlamasaymış iyiymiş de.
Bir tane dükkan sahibi, kovdum onu. Diyor bir saate alır mıyım? Dedim ha alırsın.
Bir gün alır, bir gün alırsın desin.
Bizim Türkiye'deki insanların en büyük sorunu başkasının işini küçümsemesi. Diyor ki götürürüm sanayide yaptırırım lan, sanayide arabaları yapma.
Sanayide gitar yaptığını gördüm ama hep dandik yaptıklarını gördüm. Kırık yok. 2 gün sonra kırıldı diyorlar.
Herkes kendi işini yapacak, değil mi?
Ya bir de başkasının işini küçümsemek doğru değil yani. İşte diyor ya öğretmenler 8 ay tatil. Sen aha işte bu korona sürecinde gördüler öğretmenler neyle uğraşıyor. Çocuğunu kesmek isteyen bir sürü insan tanıyor. Çocuğu tanımıyor ki. Bir çocuk günde 8-10 saat uyuyor. 8 saat okula gidiyor. Sen çocuğu kaç dakika görüyorsun ki? Kaç saat görüyorsun ki? Şu alt kısmını arkadaşlar açacağım. Bunu kapatacağım alttan destek için.
Vallahi bana öğretmen deme, öğretmenler hiç sevmiyorum.
Ha, şey Ramazan'da diyor bana diyorlar işte iki tane priz sıkıyor, iki lamba sıkıyor.
Gelsen.
Öyle mi diyor, İnşaat diyor daha başlıyor, temel atılıyor, gidiyorum diyor, ana kablo şey boruları çekiyorum diyor.
Tabii canım.
Ben görüyorum zaten.
Fayansçı döşüyor çıkıyor ama ben diyor temel atılıyor giriyorum, inşaatken giriyorum kırımını yapıyorum, sonra inşaattan sonra gidiyorum şey kabloları.
Bir de onun bağ şeyleri var bağlı.
En son diyor tekrar inşaat bittikten sonra bir daha giriyorum bu sefer.
Prizleri tak.
He, o kadar o kablolar bir araya geliyor, panoya bağlanıyor.
Bir de üstüne zar zor para alıyor.
Ama
Zaten gariban ne o?
ağzını açan diyor ki ama senin kocan iki lamba sıkıyor. <laughs> İki priz
İşte bizim Türkiye.
Bir gün ben onlara göstereceğim. Hele kalın bir gün yanında diyeceğim. Hele kalın adam ne kadar.
iş yapıyor.
Üstüne de bir bazen hiç para getirmeden eve geliyor.
Eve alma oğlum.
Niye almayayım, babam değil mi?
Vay, niye kavga ettin dün?
Sana o aile meselesi.
Vay lan aferin aslan. Ta adam.
Babamla kavga ederiz de barışırız da. O ne de olsa her Allah'ın günü ne de olsa paramı veriyor adam.
Helal olsun sana. Ya bak sen geldiğinde sinirliydin, şimdi sağlıklı düşünmeye başladın ha.
Bazen sinirliyim, bazen psikopatım. <laughs>
Onlar orada bastırınca tutuyor değil mi?
Arkadaşlar biliyor. İşte şöyle uzun olması lazım. Normal işkenceler bu kadar uzun değil. Arkadaşlar bunu bir saat sonra şu şeyleri de çekeceğiz.
Hazır.
Çünkü bu yapıştırıcı iyice kurumaya başlıyor.
Yoksa onları da kurutur.
Aynen, onlar da orada kalır. Onların sıkıntısını çekeriz.
Sonra gitarı paramparça etmek zorunda kalırız.
Aynen. Arda'nın patlayan gitarı birinci bölüm burada sona eriyor.
Kapat artık.
Hadi kapat.